Ya neredesiniz? Merhaba Burhan Altıntop İdare Müdürü.
Merhaba.
Yani bütün mahalleyi dolaştım sizin yüzünüzden. Ofiste de tadilat var herhalde, hiç kimse uğramıyor.
Öğle tatilindeyiz Burhan Bey.
Ha. Bunlar da burada ya.
Eyvah! Bizi açık edecek.
Merhaba Kibilay Bey, nasılsınız? Hürmetler. <laughs> Toplantı mı var? Herkes burada ya. Niye aynı masada değilsiniz bayıldığınız Tanrı verdiğiyle şaşırdım. Hayret.
Tanışıyor musun abi onlarla?
Ha ha ya aynı binada çalışıyoruz. Hadi kalk gidelim.
Nereye ya? Nereye? Hop! Nereye? İdari müdürün konuşuyor seninle. Terbiyesiz! Pabucumun rockçısı!
Fatoş iyi misin?
Bence bozalım bu işi ya. Baksana, kadıncağız harap oldu canım. Kızı da sevmedim zaten.
Hayır çocuklar, hayır. Tanrıverdi'nin hayatına karışamayız. Bizden yardım istedi. Yardım etmeye devam edeceğiz.
Ofiste bomboş. İki çift laf edecek hiç kimse yok. Tek başına kaldım Kibilay Bey.
Burhan.
Buyurun Kibilay Bey.
Canım, hiç havamızda değiliz. O yüzden bugün erken paydos ettik. Hadi sen de eve git.
Tamam Kibilay Bey.
Hadi.
Patron öyle söyledikten sonra bahane ki? Bahane acaba? Dirgi bassın bahane. İyi, ben de eve giderim. Kendime biraz zaman ayırırım. Cilt maskemi yaparım. Parfüm sıkarım kendime. Akşama kadar koklaya koklaya otururum. İyi fikir, güzel plan.